Hadi zamanda geriye gidelim. Tarihin ilk ekonomik sistemini keşfedelim. Bu soru finans hakkında bildiğiniz her şeyi sorgulamanıza neden olabilir. Düşünün, ne banka vardı, ne vergi, hatta ekonomi fikri bile yoktu. Tapınaklar vardı ve tam iki bin yıl boyunca dünyanın ilk ekonomisini tanrılar kontrol etti. İşte bu sisteme tapınak ekonomisi diyoruz. Din ve finans tamamen bir aradaydı. Çünkü tapınak sadece bir ibadethane değildi. Aynı zamanda merkez bankası, patron, hatta vergi dairesiydi. O kaotik dünyada rakip şehir devletleri arasında tapınaklar çok özel bir şey sunuyordu. Tapınakların gücü işte bu unsurlardan geliyordu. Ama hepsinin temelinde tanrıların desteklediği güven vardı. Peki bu tapınak ekonomisi nasıl işliyordu? Her şey tapınakların geniş arazileriyle başladı. Hatta yazı şiir için değil, muhasebe için icat edildi. İlk tabletler bildiğiniz makbuz aslında. Yani Mezopotamya medeniyeti destanlara değil, bildiğiniz hesap tablolarına dayanıyordu. Ama bu muazzam zenginlik ve güç tabii ki dikkat çekti. Krallar ortaya çıktı ve kontrolü ele geçirmek istediler. Böylece büyük güç mücadelesi başladı. Tapınaklar istikrar, krallar ise genişleme peşindeydi. Ve kralların yönetimi ele geçirmesi böyle oldu. Önce Sargon tapınak zenginliğine el koydu. Bu tarihin ilk kurtarma paketiydi aslında. Kralın amacı iyilik değil, kendi düzenini korumaktı. Tapınak ve sarayın bu ortaklığı sadece bir ekonomiyi yönetmekle kalmadı. Modern devletin temellerini attı. Aslında bu antik sistem modern hükümetin ve finansın ilk işletim sistemi gibiydi. O zamanki tapınak işlevleri bugünün kurumlarına dönüştü. Tayinler maaş, borç verme, bankacılık oldu. Buradan çıkaracağımız en kritik ders şu. Ekonomiler sadece piyasalar üzerine kurulmaz. Aksine insanları ortak bir hikaye veya inanç etrafında birleştiren kurumlar üzerine kurulur. Ve bu temel prensip tam beş bin yıldır zerre kadar değişmedi. Mezopotamyalılar tanrıların onları izlediğine inandığı için güvendi. Peki biz neden kendi sistemimize güveniyoruz? İşte Mezopotamya'nın bize öğrettiği o rahatsız edici ama önemli ders. Madem tüm ekonomik sistemler inanca dayanıyor, şu soruyu sormak gerek. Bizim inancımız sarsılırsa ne olur?